Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Memduh Keles. Şimdi İstanbul Köprü'ye doğru gidiyorum. Sizlere hoş geldiniz. İstanbul Köprü. Bir İstanbul Köprü'ne gidiyorum. Evet arkadaşlar, İstanbul Köprüsü'ne gidiyorum. Evet, evet İstanbul. Evet, görüyorsunuz. İstanbul Köprüsü'ne giriyoruz. Manzarası çok güzel arkadaşlar, bakın. İstanbul çok güzel. Masalı çok güzel bir İstanbul. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz İstanbul'un manzarası böyle gidiyoruz. İstanbul Köprüsü. Arkamıza bakalım. Evet. İstanbul Köprüsü. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar İstanbul Köprüsü. Evet, şöyle bir alacağım. Vay be, çok güzel arkadaşlar. İstanbul Köprüsü'nü görüyorsunuz. Köprümüz güzeldir. Haydi bakalım, yola devam ediyoruz. İçeri gidiyoruz. Yola devam. Seviyorum seni İstanbul Köprü. Yakınlarını oradan geçeceğim.
Bilecik Bursa Kova. Herkes Kova doğru gidiyorum. Orada bekliyorum arkadaşlar. Sizleri bekliyorum. Kova. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi story zamanı. Ben videoyu kapatıyorum. Sizlere görüşmek üzere. Hoş kalın. İyi geceler. Bay bay.